Biraz fazla.
Boruyu fazla bükmüşüz. Hafif geri alabilirsin. Bunun bir santime kadar geri alabilirsin. Onun yöntemi de bu. Çelik malzemeyi takıp hop biraz gerdirmek. Bunun yöntemi de bu. Getiriyoruz. Evet. İyi. Güzel. Oradan da keselim.
Böyle daha güzel.
Buradan işaretliyoruz. Evet.
Ben makinede mi keseyim, sen orada mı keseceksin?
Sen kesebiliyor musun bu makinede bunu?
Ben kablo bırakın yapsam da keserim.
Makinede evet. Kesilir. Daha düzgün kesilir. Bu makinede evet böyle işin fazla kısmı bak böyle oturacak şekile geldi. Oturacak şekile geldi. Burasını da keselim şimdi. Böyle buradan. Evet.
Bu da bir tık fazla. Bunu da biraz açalım.
Hafif aç. Tam bu flanşın ortasına oturacak şekilde şu kısmına, sıcaktır bu, el değmez. Özellikle atölyelerde müşterilerime diyorum ki bak benim yanımda duruyorsun. Aslında normal şartlarda olmaması lazım da. Benim yanımda duruyorsun. Ben kaynak yapayım, elini değiyor buraya. Şuraya elini değiyor ya. Ateş ateş. Hah, bak buradan görüntüsü bu. Gördün mü?
Oturmadı, onu halledeceğiz.
Bir demir boru değilmiş değil mi yani işin daha dur. Neler olacak? Bak. Ne güzel oturdu oraya, gördün mü?
O oturdu.
Yani demir boru değilmiş. Hani bazı arkadaşlar var. Ya bir demir borudan kule gergisi yapıyorum bu kadar para istiyorsun diyen arkadaşlar var ya. Bak.
Yani emeği görüyorsun değil mi? Burada bir sürü emek var. Bir sürü ekipman var. Emek var. Ben sana bir tane germe aparatı getireyim. Bunlar da germe aparatları. Germe aparatları bak. Galvaniz kaplı bunlar da. Altın sarısını boyattım bu germe aparatı. Germe aparatını da koyayım. Borunun fazla kısımlarını keseceğiz şimdi. Yine kesiyoruz. Kestik.
Geleceğim.
Şimdi germe aparatını boruya takacağız. Orası bize özel bir kaynak şekli. Onu göstermeyeceğim. Bu bazı arkadaşlar var. Buraya oyunun içine kaynak atmıyor. Öğrenmesinler abi nasıl yapıldığını. Tamam mı? Onlara göstermeye gerek yok yani. Boşu boşuna. Ben onlara göstermeyeceğim. Orayı bir özel yöntemle kaynağını atacağız. Evet. Kalıp bu. Biraz dinozor gibi gözüküyor ama bunca kule gergisi bu kalıptan çıktı. Bunca kule gergisi bu kalıptan çıktı arkadaş.
Şimdi arkadaşlar germe aparatımızı taktık. Şöyle germe aparatımız. Bak burası buraya tam oturuyor. Bunun da oraya oturması için çabalıyoruz. Bunun da buraya tam oturması için çabalıyoruz. Şu arada boşluk kalmayacak.
Değil mi?
Sıcak. Evet. Puntalarını atıyoruz. İyice dolduruyoruz numarayı ki pırıl pırıl olsun. Şimdi bunu kalıptan çıkaracağız. Gergiyi kalıptan çıkaracağız. Aşağı yukarı gergimizin %75'i bitti. Ondan sonra şimdi desteklerini yapacağız.
Önce kaynak.
Asıl kaynak işlemi burada oluyor. Bak burasına şu kısım böyle komple dolacak bunun. Burası da aynen böyle. Burası komple dolacak böyle. Buraları dolduruyoruz şimdi. Güzelce hiç boşluk kalmayana kadar güzelce dolsun ki daha sonra bozulmasın. Bu yüzden bizim kule gergilerimiz çok sağlam.
Evet, orayı doldurduk. Şimdi sıra burada. Burayı dolduracağız. Bunun burası doldu komple. Şimdi çeviriyoruz. Diğer tarafını dolduracağız.
Gösterebilirsin.
Evet. Bu şekilde doldu. Gördüğünüz gibi komple doldu. Çok sıcak. Kameranın lensine bir zarar gelmesin diye uzaktan gösteriyorum. Şöyle şu kalıbı alalım oradan. Çırak insanım. Kalıpların olduğu yere götürüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun desteklerini yapacağız. Koy buraya.
Burası sende.
Tamam, orayı ben yapayım.
Daha o kadar gelişemedim.
Şimdi kule gergimizin aşağı yukarı dediğim gibi %75'i bitmiş oldu. Kule gergimizin şu desteklerini yapacağız. Şuradaki destekleri var. Ha, bu yeter mi? Yeter ama ne olur ne olmaz diye biraz daha kaliteli bir ürün olsun diye desteklerini.
Görsel açıdan da önemli.
Ha, görseli de güzel duruyor. Getir bakayım, o küçük şurada var mı? Nerede o?
Yerde var.
17'lik borudan. Ver bana.
Ver bana kamerayı.
Al.
Eldivenimi çek.
Eldivenini de ver.
Bunu da çek.
Bunu da ver. Şimdi gelelim işin püf noktasına. Buradan
Bunu göstereyim mi?
göster. Buradan çiziyoruz. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan burası, buradan da şurayı bozmadan şurası.
Şuradan keselim. Şuradan keselim. Hemen. Tamam. Şimdi sıra burada. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan da böyle yapıyoruz. Onu keseceğiz şimdi. Bir tanesi hazır. Bu buranınki. Bu da buranınki. Böyle. Böyle arasını kaynak dolduracak. Şimdi devir teslim yapalım tekrar. Fazla eldiven kullanmamak için herkes bir tane eldiveni kullanıyoruz. Gerçi benim oğlan çok eldiven kullanıyor da eşşoğlu eşek.
Eldiven yok, o yüzden tek eldiven.
Eldiven yok mu? Bitmiş mi eldivenler? Evet, eldivenleri bitirmiş. Gördüğünüz gibi malzeme de sağlamdır. Şimdi burayı, bu arayı güzelce kaynaklarını yapacağız.
Burayı da bir kere tam
O tam oraya.
değil, oturmuyor. Ben uğraş.
Ters koy.
Bu malzeme çok çabuk eriyen bir malzeme. O yüzden
Ters koy.
kaynak olmuyor bu. Bak bu da aynı oluyor. Şurası
Hafif.
zaten kendi belirlediğin yerde kesildi.
Hafif bir zımpara yapmak gerekiyor.
Evet, böyle ufak dokunuşlar yapabilirsiniz. Doldurursun orayı, dolar o.
Uğraşmayı sevmiyorum. Cuk diye oturdu.
Hadi. Al kaynağı. Hop. Ayakları da kaynak yapıyoruz şimdi. Puntalarını attık. Aşağı yukarı görüntümüz ortaya çıktı. Yani en baştan gördüğünüz o yuvarlak boru bu hale geliyor.
Bilmeyen bir adam diyecek ki şimdi 15 dakikada bitirdiniz hepsini, 1500-2000 lira para istiyorsunuz diyecek.
Tabi.
Biz bu işi 5 senedir yapıyoruz. 5 dakikada yapmadık bunları.
Bilmeyen adamlar çok önemli değil. Onların ruhunda hırsızlık var demek ki. Bu kadar emeği görmezden geliyorsa ya ona bir söyleyecek bir lafımız yok. Bu tezgahta puntalarımızı atıyoruz. Ondan sonra diğer tezgahı alıp komple kaynaklarını yapacağız şimdi. Gerginin görüntüsü yerine geldi. Bağlıyoruz. Bilen söylemez, söyleyen bilmez. Başta söylediğim gibi düz kaynakla atabiliriz ama biz punta kaynağını tercih ediyoruz. Çünkü daha yakışıklı punta kaynağı. Fazla gözünüzü almamak açısından.
Çünkü ben de bakmak zorunda kalıyorum. Buradan punta kaynağı yöntemiyle gergimizin kaynak işlemlerinde sona doğru geliyoruz. En sevdiğim kaynatma yeridir orası benim mesela. O aralar.
Böyle biraz tıraşlamamız gerekiyor.
Tıraşlarız. Şu kenara unuttum şurayı.
Böyle.
Evet. Diğer tarafı kaynatacağız şimdi.
Alev alev ya, dokunulmuyor.
Sıcak.
Evet. Gerginin ana taslağı bu. Ayaklarını da kaynattık. Bu şekilde. Şimdi soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra zımparası yapılacak arkadaşlar gerginin.
Boyası.